Evet arkadaşlar, sözel mantıkta tablo hazırlama kısmına geldik. Tabloları nasıl hazırlayacağız? Daha önce sözel mantığın ne olduğunu anlattık. Sözel mantık nedir? Bizden ne istiyor? Ne bekliyor? Dediğimiz gibi bakın bir tane şurada bir paragrafımız var. Böyle bize laf salatası şeklinde bir şeyler anlatıyor. Daha sonra buranın içinde değişkenlerimizin olduğunu söyledik. Çeşitli değişkenler var. Mesela burada olduğu gibi dersler var. Daha sonra bakın üçünü hoca diyor. Hocalar var. İki farklı hoca var. Ve pazartesi başlayıp cuma günü bir de günler var. Pazartesiden çarşambaya günlerimiz varmış. Demek ki 3 tane burada olduğu gibi bakın 3 tane bilinmeyenimiz var. Bu bilinmeyenler ölçüsünde ne yapacağız? Tablo kuracağız. Herhangi bir tablomuzu kuracağız vesaire. Daha sonra bu tabloyu doldurmaya çalışacağız. Bizden beklediği şey bu. Burada ne yapıyor? Burada da bu tabloyu doldurmamız için bize bazı ipuçları veriyor. Bazıları direkt nokta atış. Direkt şu şuradadır diyor. Bazıları da iki tane bilgiyi birleştirerek bizim ulaşmamızı bekliyor. Yani şu ikisinin çıkarımı ya da üçünün çıkarımında tabloda şuranın boş kaldığını ve şuranın şu olması gerektiğini bul gibi bir şeyler söylüyor bize. Yani böyle şeyler bekliyor. Ben ne diyordum? Çıkarım yapma sanatı diyorum sözel mantık için. Çıkarım yapma sanatıymış. Ne kadar çok çıkarım yaparsanız o kadar rahat şekilde ilerlersiniz. Sizden zaten soru olarak sordukları şey yaptığınız çıkarımlar. Genelde sorularda da bu çıkarımlardan soruluyor. Şimdi ne yapacağız bu dersimizde? Birden fazla soru kökünün tabloları nasıl oluşturacağız? Çünkü her tablonun farklı şekilde tablo oluşturmak gerekiyor her soruda. Bunları görmemiz lazım. Tabloları nasıl oluşturacağımızı anlamamız gerekiyor. Ne dedik? Bakın burada ders var, hoca var ve gün var. Bunları benim bir tabloya dizmem gerekiyor. Şimdi biraz okumam da gerekiyor. Şimdi burayı okudum. Daha sonra şuraları da okumam lazım aslında. Şunu da biraz okumam lazım. Çünkü burada ne diyor? Burada benim kısıtlarımı veriyor. En baştaki iki de aslında kısıtlarımı veriyor. Bir hocanın bir günde sadece tek bir dersinin varmış. Birden fazla ders olsa iş değişebilirdi. Ne demiş bir de? Orhan Hoca'nın dersleri ard arda. Şimdi derslerin ard arda olması, ard ardalık bizim için önemliyse, sıra meselesi bizim için önemliyse yapacağımız şey şudur. Gün meselesini ben genelde tavsiye ediyorum şuraya yazmak. Gün meselesini genelde şöyle yukarıdan aşağı yazarsanız ard arda olan şeyleri daha kolay görürsünüz. Şimdi yatayda da yazabilirsiniz.
Günleri burada da yazabilirsiniz. Şurada da ele alabilirsiniz. Problem yok. Ama yukarıdan aşağı sıra meselelerinde, gün meselelerinde yukarıdan aşağı yazarsanız art arda olduklarını daha rahat görebilirsiniz. Gözünüz daha hızlı şekilde oraya, şuraya kanalize olabilir. Şimdi burayı günü yazdık. Gün tamam. Hoca ve ders kaldı. Bunlar da her güne ait bir hoca veya ders olabileceği için yapacağım şey şudur. Birine şöyle hocayı yazacağım. Birine de ne yazacağım? Hoca diyeceğim. Birine de ders diyeceğim. Bunları böyle tamamlayacağım. Şöyle kaç gün olduğuna göre mesela işte 5 gün. 5'e 2'lik pardon bir şöyle bir tablo yapacağım. Bunları da günleri yazacağım. Benim tavsiyem neydi size? Bunları yazarken kesinlikle uzun uzun yazmayın. Mesela pazartesi, PZT, salı, çarşamba, perşembe, şunlar karışmasın diye. Cuma. Bunları yazmanız yeter. Başka hiçbir şeyle uğraşmanıza gerek yok. Hocalar için de mesela Nil ve direkt Orhun yazabilirsiniz. Bir problem yok. Daha sonra dersleri vesaire de o şekilde yazabilirsiniz. Şimdi geçtikten sonra bir de şunu yapacağız. Şimdi 7 tane ders var burada. Bir de yan tarafa bunların sayılarını yazacaksınız. Nil Hoca, Orhun Hoca. Kaç yazıyor? Mesela bir yerde diyor ki sayıları yazmış. Ne diyor? Bakın 4'ünü Orhan Hoca diyor. 4 tane yazdım. Nil Hoca'ya 3 tane yazdım. Bunları da yerine koydukça ne yapıyoruz? Azaltıyoruz. 3, 2, 1. Bu bize yol gösteriyor. Mesela bir tane kalmışsa ve diğerinde diyor ki ard arda ikisi de aynı hoca diyorsa bir tane olamayacağı için diyorum hemen çıkarım yapıyorum. Demek ki Nil Hoca'dır. Bakın tablolarımızı bu şekilde oluşturmuş oluyoruz. Şimdi sıradaki sorumuza bakmış olalım. Aynı bölümde görev yapan öğretim elemanlarından Kemal, Leyla, Mine, Nermin, Osman ve Özkan bir yılda diyor ABC düzeyinde dergilerde yayınlanan makaleleri incelenmiştir. Şimdi her bir öğretmenin en az bir makalesinin bulunduğu toplam 9 makaleye ilişkin kimi bilgiler verilmiştir. Burada ne var? Hocalar ve makaleler var. Başka bir şey yok. Üçüncü bir şey yok. Hoca ve makale var. Düzey var yani makale düzeyi var. O zaman yapacağım şey şudur. Bunda çok böyle uzun uzadıya bir şey yapmamıza gerek yok. İki tane seçenek var. Birinde şöyle yapabilirsiniz. Makale düzeyini direkt mesela şöyle hocaları yazıp buraya ya da böyle bir şey çizmenize de gerek yok. Direkt hocaları mesela yazdınız. Kemal, İşte Leyla, Mine, Nermin, işte Osman Özkan. Kaç tane de şöyle çizip direkt olarak mesela burada gördüklerinize göre, şurada gördüklerinize göre işte ne bileyim A, B, C, B böyle doldurabilirsiniz. Bu bir ihtimal. Bu şekilde doldurabilirsiniz. Ya da şunu yapabilirsiniz ki bu bence en kolayıdır, basitidir. Şu da olabilir. Ne yapacaksınız? Yine aynı şekilde bir tablo oluşturacaksınız. Bu sefer bu düzeyleri A, B, C diye ayıracaksınız buraya. Ve şurada hocalar da 6 tane olduğu için burada bir şekilde oluşturacaksınız. Burada da işte yazdığınız yine K, L, M, N, O, Ö. Burada da dolduracaksınız mesela işte. B varsa B'yi doldurdum, bunlar boş. Diyelim işte şu ikisi aldı, bunlar boş. Çünkü her birinden en fazla bir tane olabiliyor. İşte şunu doldurdum, bunlar boş vesaire, böyle böyle de gidebilirsiniz. Bu şekilde de ilerleyebilirsiniz. Tabii aynı zamanda bunun yanında şunu da yapmanız lazım. Genellikle burada daha kolay olsun sizden çıkarım istemek için ABC düzeyindeki makalelerin sayıları da verilir. Mesela bakın burada ne diyor? B düzeyindeki makale sayısı 3'müş. A'nınki diğerlerinden daha azmış. B'nin 3, A'nın diğerlerinden daha azsa toplam 9 tane makale var. En az bir tane oluyorsa ya o zaman 1'e 5 olabilir ya o zaman 2'ye 4 olabilir. Başka olamaz diyoruz. Zaten bu 3 olursa hepsi 3 olmuş oluyor. 2 tane ihtimalimiz var. Ya bu 1'e 5 ya 2'ye 4 olacak. Bunda ne yapacaksınız? Daha sonra bunları yerine koydukça bunları düşürerek, bu sayıları düşürerek, bunlarda tabii öncelikle bir seçim yapacaksınız. Şu ikisi mi yoksa bu ikisi mi diye yaptığınız seçimden sonra da bunları düşürerek yolunuza ne yapıyorsunuz? Devam ediyorsunuz. Şimdi geçtik yine sıradakine. ABC takımlarındaki Murat, Nida, işte Orhan, Pelin, Rıza, bilmem ne bilmem ne zirve tırmanışı yapıyorlar. Hemen takımlar. Takım. Kişiler var. Bir de ne var bakın? Ulaşma sıraları var. Sıra. Sıra. Ne diyor? Aynı takım zirveye hiç fazla dağcı bulmamıştır vesaire. Şimdi aynı anda zirve birden fazla dağcı çıkmadığına göre sıra bizim için önemli. Şimdi yapacağım şey ne dedik? Bakın şu yukarıdan aşağı bir kez sıraları yazacağız. Daha sonra yapacağınız şey şu olabilir. Buraya kişileri yazın. Buraya takımları yazın. Takımları yazabilirsiniz. Ve de bunun yanında da yan tarafa da hemen işinizi kolaylaştırması açısından yapacağınız şey şudur. A, B ve C yazıyorsunuz. Takımlara ilişkin bilgileri şurada hafifçe not alıyorsunuz ve burayı doldurdukça burayı ne yapıyorsunuz? Güncelliyorsunuz. Mesela C takım için ne demiş? Orhan ve Suat. 2 kişilik var şimdilik. B takımı için Tarık Verda demiş A takım için mesela bir şey demiş. Şimdi aşağıda sayı olarak da bir şey verse diye mesela bana 4 dedi, 2 dedi, 3 dedi vesaire. Ona göre ne yapacaksın? İkisi belli ise çizdim demek ikisi kesin olarak bunlar. Başka da uğraşmıyorum. Gelenleri de ya A'ya ya C'ye koyacağım anlamına geliyormuş. Demek ki burada böyle bir tablo gördüğümüzde yapacağımız en kolay şey bu nedir buna dair? Yukarıdan aşağı sıraları koymak, buraya kişileri yazmak çünkü her bir sıra için mecburen bir kişi çıkıyor ve o kişinin de birer tane takım var. Hemen gözünüz çok kolay şekilde soruya aşina olacaktır. Sıradaki soruya baktım. Ali, Banu, Ceyda, Deniz, Elçin, Fatma, Gamze, Hale ve İrem. Öğrenciler üçer kişi gruplara ayrılarak Kütahya, Mersin, Niğde illerini tanıtan birer sunum yapıyorlar. Grup üyesiyle almıştır diyor. Sunum sıralamaları. Bakın sıra var, kişi var ve iller var. O zaman yine bir tablo oluşturmam gerekiyor gibi görünüyor. Ama bakın şurada hemen ilk kıstasta ne demiş? Sunum sıraları sırasıyla Kütahya, Mersin, Niğde. Bu belli. Üçer kişilik de grup olduğuna göre üçer kişilik. Ve ne demiş? Adlarını alfabetik sıraya göre. Şimdi öncelikle ben bir kere yukarıdan aşağı sıraları yazayım. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Daha sonra şunu biliyorum. Şunu biliyorum. Bir kere ilk 3 neymiş? Sırasına göre Kütahya'ymış. Ondan sonraki 3 Mersin'miş. Ondan sonraki 3 de Niğde'ymiş. Şimdi bunu koyduktan sonra kişiler de şu tarafa da kişileri yazarsam tak diye biter. Benim hiç uzun uzadıya bir tablo kurmama gerek yok. Bu şekilde ben her şeyi zaten kolaylıkla görebildim artık. Demek ki her zaman da böyle üçlü ikili, üçlü beşli, ikili dörtlü neyse artık. Altılı ikili tablolara gerek de duymuyormuşum. Burada olduğu gibi tablosuz da yapabilirim bu işi. Benim için herhangi bir problem teşkil etmiyor.